Herkese merhabalar. Yeni konumuzdan, yeni kombinasyondan merhabalar. Şimdi permütasyonu bitirdik, saymanın temellerini bitirdik, saymanın temellerini bitirdik, permütasyonu bitirdik. Şimdi kombinasyon. Kombinasyon önemli. Neden önemli? Olasılıkta aslında bu olasılığın hani şey gibi düşünebilirsiniz. Biz olasılığa şu an hazırlık yapıyoruz. Tabii ki bunlar T Y T'de ve A Y T'de çıkıyor. Ben A Y T konusu olarak aldım çünkü T Y T biraz daha basit, basit sorular soruyor. Ama A Y T'de bir sorular soruyorlar. Yani öyle böyle değil. O yüzden şu an şöyle düşünelim. Bunlar olasılığa giriş gibi düşünelim. Binom onu birleşik tutarlar ama binomun hiçbir alakası yok. Göreceksiniz. Ee, onu zaten saymanın temelleri, permütasyon, kombinasyon, olasılık yaptım. Binomu sona bıraktım mesela. Binomun hiçbir alakası yok. Binom ayrı bir dünya yani. Bir şey gibi düşünmeyin. Birleşik söylendiği için. Kısa bir konudur. Ama son zamanlarda çıkmaya başladı. Gerçekten çıkıyor yani hiçbir sıkıntı olmadan. Soruyorlar adamlar. Önceden sormazlardı yani. Şöyle de bir anım vardı. Ben sınava girdiğimde iki bin yirmi birde girdim. Bir gün öncesinden, bir gün öncesinde de bir gün öncesinden herkes sınav çalışmayı bırakır. Ya dedim hepsine bakayım falan biraz şeydir. Binom, bak, binom geldi karşıma ama hiç bilmiyorum, hiç hatırlamıyorum. Çıkar mı? Çıkmaz ya falan dedim ama bir tane baktım, e, bir defterim vardı. Oradan bir kontrol ettim. Bir formülünü hatırladım bak. Formülünü hatırladım ve bitti. O gün benim için bitti. Ertesi gün bir girdim sınava. Tak. Yani formülü bildiğim için soruyu yaptım yani. Öyle son günler falan bırakmayın. Hani deneme falan çözmeyin de. Hocam ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama şu an. Son günler bırakmayın. Sadece tekrar edebilirsiniz e, formülleri. A Y T'de formül çok önemli. Bazen bir formülü unuttuğunuz zaman gidebilir her şey. O yüzden bu benim dönüm noktam olabilir. <laughs> Yani belki yapamasaydım. Belki eleyici. Çünkü formülü hatırlanmayınca yapılacak. Şu an binom mu konu? Hayır, kombinasyon konuşuyoruz. Binom konusu açıldı. Binomda da konuşuruz bunu zaten. O yüzden önemli. Evet. Kombinasyona başlayalım. Çok uzattınız hocam. Hiç konuşmazdınız bu kadar. Ayda yılda bir konuşuyoruz. Hadi bakalım. Şimdi kombinasyon nedir? Kombinasyon aslında seçme. Permütasyon neydi? Dizilim yani sıralama. Permütasyon neydi? Permütasyon sıralama veya dizilim diyorduk değil mi? Biz burada seçeceğiz. Çok seçici bir insansanız bu konu tam size göre. Şimdi nasıl? En farklı bir tane yapalım. En farklı şeyden. Şey ne? Her şey olabilir. En farklı şeyden. Kalem olur, çocuk olur, o olur, şeker olur, kalem olur. Hocam kalemi iki kere saydım. Defter olur, silgi olur falan filan. R tanesinin kaç farklı şekilde seçileceğini seçileceğini kombinasyon bize verir. Kombinasyon şöyle gösterir. Kombinasyon n'in r'lisi şeklinde gösterilir veya ben bunu çok kullanmayı tercih etmiyorum. N'in r'lisi şeklinde parantez içinde, büyük bir parantez içinde n'in r'lisi şeklinde de gösterir. İki gösterim şekli var. Böyle ya da böyle. Bunun ne demek olduğunu konuşacağız. E, kalemin rengini unuttum. Kombinasyonlar ile kombinasyon kombinasyonları ile hesaplanır. Güzel. Bakın bir örnek yazayım. Oradan nasıl olduğunu konuşalım. Örneğimize diyelim ki on farklı e, hocam on, on farklı kişinin belki ikiz vardır. Seçemeyebiliriz. dört Ü kaç farklı şekilde farklı şekilde seçilebilir diyelim. Bakın burada anahtar kelime seçilebilmek, seçilmek, seçilebilir. Burada anahtar kelime seçilmek. Tamam mı? Seçmek, seçilmek. Evet. Sonra diyeceğiz ki on farklı kişiden, bakın ben on kişiden dördünü seçiyorum bakın. Bu kişi sayısı, seçtiğim sayıyı buraya yazıyorum bakın. R. R tanesini seçmek. En farklı kişiden bakın. Ben on kişiden dört tanesini seçiyorum. Bunun hesaplanmasını konuşacağız. Tamam, aşağıda hatta bir aşağıda formül. Bir tane daha örnek yazalım. Yani şeyimiz bu. Şey bu değil. Şey on farklı bakın. on farklı kişiden dördünü seçeceğiz. onun dörtlüsü ya da kombinasyon onun dörtlüsü diyeceğiz, tamam mı? Cevabımız bu şekilde. Bir tane daha örnek yazalım, kafamıza otursun. Diyelim ki beş farklı kalemden üç tanesi kaç farklı şekilde seçilebilir? Soru işaretini yapıştırdım. Bakın seçilmek, seçmek, seçilmek, seçer, seçmek. Evet. Diyeceğiz ki bakın beş kalemden ben üçünü seçmek istiyorum. Ya da diyeceksiniz ki kombinasyon beşin üçlüsü. Bak ben beş kalemden üçünü seçiyorum demek bu. Tamam mı?
Şimdi şurada kombinasyonu ben bu kadar niye boşluk bırakmışım? Gerek var mıydı? Tamam, biraz kombinasyon sağda da anlatacağım ama burada biraz kombinasyon çözelim o zaman. Bu kadar boşluk verdiğime göre. Şimdi kombinasyon n'in r'lisi, bakın n'in r'lisi şöyle kullanılıyor. Ya da şöyle de yazıyorduk ya, bunu da yazalım. N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel şeklinde. Bu bunun formülüdür. Peki permütasyon nasıl hesaplanıyordu hatırlayabiliyor musunuz? Permütasyon n'in r'lisi nasıldı? N faktöriyel bölü, evet, r faktöriyel miydi? He. Ne yapacağınız şimdi? Patladınız değil mi? Nasıl açıyorduk? N'in, ben de hatırlayamadım. <laughs> Çok iyi. N, yani mesela n'i r kadar açıyorduk değil mi? N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel. Yani bunu böyle at, böyle yapıyorduk değil mi? Güzel. Burada ne farkı var? R faktöriyel geliyor paydaya. Yani şöyle yazabilir miyiz kombinasyonumuzu? Bakın kombinasyon n'in r'lisi. Şurası permütasyon değil mi? Bakın permütasyon burası. Permütasyon n'in r'lisi bölü r faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Belki ikisinin e, neden böyle yazdım? İkisinin kıyası gelebilir. Oradan konuşalım. Belki peki hocam biz bunu nasıl e, hesaplayacağız? Bir iki tane yazalım. Sağ üstte de hesaplayacağım zaten. Burada kısa yolun sağ üstte hesaplayacağım. Burada uzun yoldan yapacağım. Diyeceğim ki kombinasyon beşin üçlüsü. Bunu hesapla. Diyeceğim ki kombinasyon C oldu. <laughs> Kombinasyon altının ikilisi. Güzel. Özellikleri de arkaya vereyim. dört tane çizelim. Kombinasyon onun üçlüsü. Kombinasyon niye ters yapıyorum? Kombinasyon e, dördün dörtlüsü şeklinde yapalım bakalım. Hadi bakalım yapalım bunları. Burada boşluk koymuşuz. Şimdi kırmızımı aldım. Nasıl yapacağız? Bakın beş faktöriyel R n faktöriyel bölü. Bundan bunu çıkaracağım. Bakın beş eksi üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel şeklinde. Anlaştık mı? Bakın beş faktöriyel bölü iki faktöriyel beşten bunu çıkartıyorum ve R'yi yazıyorum. Bakın burası n, burası R olduğu için. üç faktöriyel. beş faktöriyel. Hatta açalım bunu hadi o zaman. İşte cevabını da bulalım. üç faktöriyel iki üç faktöriyel. Hocam iki faktöriyel iki aynı. Bakın gitti. Bu da gitti. Cevabımız olmuş. Güzel. Bunu yapalım. altı faktöriyel bölü altı eksi iki dört faktöriyel, hızlanalım iki faktöriyel. altı diyeceğim, beş diyeceğim, dört faktöriyele kadar açacağım. dört faktöriyel çarpı iki diyeceğim. Bakın bunlar gitti. otuzu ikiye bölersem on beş değil mi burası da? Güzel.
Şunları bir görmek için şöyle boyayayım. Sonra bakın on faktöriyel diyeceğim. on eksi üç yedi faktöriyel, direkt kafadan çıkıyorum, çarpı üç faktöriyel. Ben bakın n'den r'yi çıkartıp buraya yazıyorum. N eksi r faktöriyel burası. on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel bölü yedi faktöriyel üç, iki, bir. Şunlar gitti. üç ile şu gitti üç. iki ile şu gitti dört. yüz yirmi. Tamam mı? dördün dörtlüsü ne yapacağız? Bakın dört faktöriyel. dört eksi dörtten sıfır faktöriyel çarpı dört faktöriyel. Bakın bunlar gitti zaten. sıfır faktöriyel sıfır değildir. bir bölü sıfır diye bir şey olamaz zaten. sıfır faktöriyel birdir. Bakın sıfır faktöriyel bunu öğrenmişsinizdir. bir faktöriyel de birdir. Anlaştık mı? Direkt bunlara eşit eşit olanlar iki faktöriyel de ikidir. üç ve onlar artık <laughs> bir cevabımız. Yani bir bölü birden bir. Güzel. Hadi bakalım sorularımıza geçelim. Burada güzel düşündüren soruyla başlamışız. Direkt düşündüreyim sizi diye. Bir sodamla yudum alayım. İçerisinde özdeş olmayan üç kırmızı, dört siyah ve üç yeşil top bulunan bir torbada farklı renkten iki top kaç farklı şekilde seçilebilir? Bizim şöyle bir torbamız varmış. Demiş ki iki tane kırmızı topum var. üç tane kırmızı demiş. Bakın üç tane kırmızı. Sonra dört tane siyah. Şöyle. Biraz gözünüze canlansın diye, yoksa direkt geçerim ama yeşilimizi de şöyle yapalım. Ve üç mü yeşil? üç tane de yeşil topumuz var. Bakın burası böyle. Torbamız çok büyükmüş. Şunu bir torbayı biraz küçültelim. İki farklı renkten top çekeceğim değil mi buradan? Nasıl çekebilirim? Bakın ben kırmızı çekebilirim. Siyah çekebilirim değil mi? Ya da kırmızı çekerim, yeşil çekerim. Ya da ben siyahla yeşili seçerim. Bundan yer değiştirmesi şu an önemsiz. Ben seçiyorum burada. Yer değiştirme permütasyona girer ya da olasılıklar konuşabiliriz. Burada sadece seçiyoruz. Benim kırmızı çekme olayım üç. Bakın bunlar ayrı olaylar olduğu için biz bunları toplayacağız. Tamam mı? Hatta rengi değiştireyim. Şöyle yapayım. Siyah yazayım. Kırmızı çekme kaç farklı şekilde çekebilirim? üç farklı şekilde. Siyah dört farklı şekilde. Devam ediyorum. Kırmızı üç farklı şekilde, yeşil üç farklı şekilde. Devam ediyorum bakın. Aslında onu öyle yapmayacağız. Ben kırmızı çekmek istiyorum ya, bunu kombinasyonla yazmamız lazım. Direkt şeyle yazdığımız için bakın şimdi. üç kırmızı toptan ben bir tane çekmek istiyorum. üç kırmızı toptan bir tane çekmek istiyorum diyeceğim. Tamam mı? Onu hesaplayacağız. Ben dört siyah toptan bir tane çekmek istiyorum diyeceğim. Artı diyeceğim. Bakın üç kırmızı toptan bir tane çekmek istiyorum. Çünkü toplam iki top çektik. Kırmızı ve yeşil. Bunlar bir top. Ben üç yeşil toptan bir tane çekmek istiyorum. Devam ediyorum. Bakın siyah.
Ben dört siyah toptan bir tane, üç yeşil toptan bir tane. Aslında bakın ben böyle seçim işlemi yapıyorum. Neden hocam üç, dört, ikide yazdığını? Çünkü bakın bir şeyin birlisi n'in birli kombinasyonu bakın n faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel bölü bir faktöriyeldir. Bunu açtığımız zaman bakın n çarpı n eksi bir faktöriyel n eksi bir faktöriyel, bunları göreceğiz. Bakın bunlar gitti. Cevabımız direkt bu oluyormuş. Yani cevabımız n oluyormuş. Tamam mı? Bakın üçün birlisi üç olacak şeklinde. Çıkartabilirsiniz. Nasıl çıkar? üçün birlisini bulabilir miyiz hocam? Bulabiliriz. Bakın üç faktöriyel bölü üç eksi birden iki faktöriyel bir faktöriyel. Bakın üç aç iki, ikiye kadar iki faktöriyel iki faktöriyel. Zaten birim bir şey yok. Bakın üç çıktı burası. üç çarpı dört diye gideceğiz. üç çarpı üç artı dört çarpı üç. Bakın on iki artı dokuz artı on ikiden yirmi dört, otuz üç cevabına ulaşıyoruz. Bence yani ilk soru için biraz şık bir soru karşı, tamam mı? Güzel. Yani ilk soru için biraz hocam direkt bunu anlatın, bunu çözünüz. Biraz konuyu kavramanız için çözdüm, tamam mı? Başka soru yok değil mi? Evet. Sağ sütuna geçelim. Hmm. Şimdi burada diyeceğiz ki kombinasyonu hesaplayacağız. Hocam demin hesapladık. Aslında bunun bir kısa yolu var. Tamam mı? Şöyle yapalım. Yani kombinasyon n'in r'lisi eşittir n'in r'lisiydi değil mi? Bunu nasıl hesaplıyorduk? N faktöriyel bölü bakın n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel şeklinde hesaplıyorduk. Burada kısa yolumuz ne? Bakın bir, bir iki tane yazayım, oradan göreceksiniz zaten. Mesela yedinin ikilisi, artık böyle yazacağım. beşin birlisi, altının üçlüsü. Şöyle biraz da aynı yazayım. Şunu biraz sekizin sekizincisi aynı yani. N, R aynı. Sonra onun sıfırlısı gibi yazabilirim. Şimdi bunu nasıl yapacağız normal koşullarda? Diyeceğiz ki yedi faktöriyel bölü yedi beş faktöriyel çarpı iki faktöriyel değil mi? Çıkarttım, yazdım. Ne çıkacak buradan? yedi, yedi, altı, beş faktöriyel bölü beş faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Bakın şu faktöriyel burada. Bunlar gitti. Bakın üç ile çarptım. Burası yirmi bir normalde. Bakın kısa yolunu da şuraya yapacağım. Kısa yol. Aklınızdan çıkmasın diye. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Bakın. Yaptığıma bakar mısınız? Bakın. Faktöriyel için üç defa açıyorum. Bunlar gidiyor ve iki faktöriyel yapıyorum. Burada aslında yedi iki kere aç demek. Bakın yediyi iki kere aç ve sen R'ye böl iki faktöriyel. Bakın bu kısa yolu. Sürekli aynı şeyi yapmanıza gerek yok. Çünkü bunları açtığınız zaman bunlar gidiyor zaten. Bakın altta bu kalıyor. Bunu iki kere bakın.
yedinin ikilisi demek. yedi iki kere aç, ikiye böl. iki faktöriyele böl demek. Bakın yine aynısı çıkacak. Burası yirmi bir çıktı. Sadeleştirdim. Bakın beş faktöriyele bakalım. beş faktöriyel bölü dört faktöriyel bir faktöriyel çıkarttım. Bakın beş dört faktöriyel bölü dört faktöriyel dedim. Bakın buradan beş çıktı. Aynı şekilde ben beşi bir defa açtım ve bir faktöriyele böldüm. Ne çıktı? beş çıktı. Bakın hep aynı şey çıkıyor. Bakın bunlar aynı. Biraz daha karışık işlemler yapabilirdik. Şunları arasına ekleyeceğim. Pardon. altının üçlüsü güzel bir işlem zaten. Bakın şimdi. altı faktöriyel bölü üç faktöriyel üç faktöriyel. Ne yapıyorum ben? altı, beş, dört, dört kere açıyorum ama üç faktöriyel bölü üç faktöriyel yaptığım için bakın burası gittiği için üç defa açıyorum. Bakın şuraya bakın. üç defa açtım. Bakın üç defa açtım bunu. üçe üç faktöriyele böldüm. Mantık aslında üç faktöriyel altı olduğu için burası yirmi çıkar. Bakın buradan yapalım. altıyı üç kere aç. altı, beş, üç kere açtım ve altındaki sayıya böldüm. Yani R'ye böldüm. Bakın bunlar gitti. Cevabımız yine yirmi çıktı. Anlaştık mı? Bence anlaştığım mantığını da zaten mantığını gösterdim. Sürekli aynı şeyi yapmaya gerek olmadığını gösterdim. Şimdi sekizin sekizlisi ne demek? Bakın. sekiz faktöriyel bölü sıfır faktöriyel, bunu konuştuk zaten. Bölü sekiz faktöriyel. Zaten sıfır faktöriyel bir olduğu için buradan bir çıkıyor. sekizi sekiz kere aç. Bak şimdi. sekiz sekiz kere aç demek sekiz, yedi, altı, beş hep mantığı var. dört, üç, iki, bir. Altındaki sayıya böl sekiz. Hocam burada nasıl bir çıkacak? Zaten üç sekiz faktöriyel değil mi? Bakın sekiz faktöriyel bölü sekiz faktöriyel. Bakın yine bir çıktı. Kısa yol her zaman mantıklıdır. Yani benim şey değil bu. Kısa yolu kaçırma yöntemi değil yani. Şuradan çözün ama hiç e, normalle alakası yoktur değil. Biz burada sadece kısa yolunu buluyoruz ama mantıklı yani. Hocam onun sıfırlısı. Bakın on faktöriyel bölü on eksi sıfır on faktöriyel bölü sıfır faktöriyel. Zaten bu bir. Bakın bu da gitti. Cevabımız bir. onu sıfır kere aç. Nasıl açayım hocam? <laughs> onu sıfır kere aç ya. Öyle bir şey yok yani. Direkt buradan da çıkartabilirsiniz sıfırlı olduğunu. Anlaştık mı? Güzel. Hmm. Bir de şöyle bir şey var. Onu da konuşalım istiyorsanız. Yani diğer hep karışıyor konular aslında. Bunları anlatmadan direkt sorular. Çünkü sorular çok e, farklı tarzda olduğu için bazı yerlere geriliyor. Şimdi konuşalım mı onu? Hadi konuşalım yani. Ne kaybedeceğiz ki? Kısa yolu şöyle alalım. Bakın şimdi. Şöyle bir kural var. Şu sağ üstten konuşmaya başlayalım. Biraz bu dersimiz dolu geçsin. Şimdi Hangi rengimi alayım? Bunu aldım. Şimdi yedinin ikilisiyle normalde yedinin beşlisi eşit. Hocam bu nasıl oluyor? Bakın yediyi iki kere açtım. yedi. Bakın şimdi yedi, altı. Bunların toplamı bunu veriyor yani. Alttaki toplamlar bunu veriyor. Diğer videomuzda özellikleri konuşacağız. Bakın iki faktöriyel. Ben bunu beş kere açtım. yedi, altı, beş, dört, üç bölü beş faktöriyel. Bu eşit çıkacak mı bakalım. Şimdi diyeceğiz ki beş faktöriyel nesin hemşerim sen? Bakın beş, dört, üç, iki, bir. Bakın şimdi beşler gitti, dörtler gitti, üçler gitti, iki kaldı. Bakın yedi çarpı altı bölü iki faktöriyel. Bunlar eşit oluyor. Ne demek? Bakın şunlar ne olduğu için. Bakın bunlar ne değil mi? Ne eşittir? Şunlar mesela R bir, R iki olsun. R bir artı R iki eşit oluyor. Tamam mı? Bununla konuşalım demek istedim. Yani yedinin ikilisiyle yedinin beşi. Mesela farklı iki örnek vereyim. beşin birlisiyle eşittir beşin dörtlüsü. Nasıl oluyor hocam? Bakın altları topladığınız zaman üstteki sayıyı vermesi lazım. Şöyle büyük rakam vereyim. yüzün yirmilisiyle, bakın burada daha net anlayacaksınız. yüzün kaçlısı? seksenlisi değil mi? Bakın altı topladım, üstü eşit oldu. Güzel. Burayı anladığınızı düşünüyorum. Bakın n artı iki. Demin ki verdiğim bu soruyu gördüğüm için anlattım. Ne konuştuk? Şununla şunun toplamı n artı iki vermek zorunda. N artı ikinin değeri bakın ne çıkacak? yedi, beş, on iki çıkacak. Burada n'imiz on çıkacak. Tamam hocam ben bunu hatırlayamadım diyenler olabilir. Yani olabilir. Demiş ki n artı ikiyi beş kere aç. Biz gidip n artı ikiyi beş kere açacağız. Bakın. N artı iki bir, n artı bir. Hani beş faktöriyel, ben ne için n artı ikiden başladık? Şöyle beşin ikilisinden siz başlarken beş ile başlamıyor musunuz? N artı iki ile başlayacağız. Kafanıza oturdu. N artı bir, n, n eksi bir kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, n eksi iki. Biraz uzun olacak ama mantıklı olacak. beş faktörüyle böldük. Kısa yoldan yapıyorum artık her şeyi. N artı iki yedi kere aç. O zaman hemşerim. Bakın şu kolay yol olduğu için orada anlattım direkt ama uzun yoldan da çözeceğim tabii ki de. N artı iki yedi kere aç. N artı iki, n artı bir, e, n, n eksi bir, n eksi iki, n eksi üç, n eksi. Benim için uzun sürmesi önemli değil, anlamanız önemli. Anlaştık mı? Bu ne? yedi faktöriyel. Kaçtı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın gidenlere bakalım mı? N artı iki gitti. N artı bir gitti. N gitti. N eksi bir gitti. N eksi iki gitti. Burası kaldı değil mi? Şurayı da düzenleyelim. Bakın yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel. beş faktöriyelle bu gider değil mi? Burası kırk iki oluyor. Bakın böyle yapın. kırk iki eşittir n eksi üç, n eksi dört.
Bu altı çarpı yedi değil mi? Buradan n değerimiz kaç çıkar? Bakın burası n'e on dersek burası yedi çarpı altı oluyor. Yani buradan da n değerimizi bulabiliyoruz ama on bulabiliyoruz ama işte şurası şu iki işlem varken hatta bir işlem kafadan yaparız. Bu kadar yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Tamam mı? O yüzden anlattım onu işte. Hım hım hım. Hocam şimdi burası o zaman toplamları altı, n eksi bir altı, n hangi değerleri alır diye soruyor. Biraz şüphelenmeniz lazım. Şimdi biz dedik, şunu dedik bakın. yedinin birlisiyle yedinin altılısı eşit olabilir dedik ama yedinin birlisiyle yedinin birlisi de eşittir değil mi? Yani bir mantıklı bir süreç var orada. Yani n eksi birimiz şöyle n eksi birimiz bir de olabilir değil mi? N eksi birimiz bir de altı olabilir. Bakın n buradan iki çıktı. N buradan yedi çıktı. İki farklı değer aldı. Hangi değerler alır? Bu değerler alır. Bakın gördük değil mi? Bunu atlamayalım. Bakın direkt yedi dersek olmaz. Burada değerler toplamı derse, hangi değer derse patlayabiliriz. Çok basit bir şey bakın bu. Çok basit bir şey ama görünmeyebilir bazen. Olduğuna göre n kaçtır? Hmm. Hocam ben bunları hatırlamıyorum ki. Hatırlarsınız. N'in birlisi neydi? Bakın n faktöriyel bölü. N'i bir kere aç. N. bire bölü bir faktöriyel bölü. Bakın burası n'miş. Neymiş burası? N. Yani n artı burası neyse nokta nokta eşittir otuz üç. Burayı bulacağız şimdi. Hocam n'in n'lisi neydi ben hatırlamıyorum. Bakın. Şöyle düşünebiliriz. N, o ilk baştaki şeyden n n kere h demeyelim. Bakın n faktöriyel diyelim. N eksi n sıfır faktöriyel bölü n faktöriyel. Hocam ne yapıyoruz biz şimdi? Bir göstereyim. Kombinasyon n'in r'lisi nasıl yapıyorduk? En, en baştaki formülü de hiçbir zaman unutmayın. N eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel. Bunu da bazen unutmamız lazım. N faktöriyel yazdım bakın. N'in n'lisi olduğu için. Burası n olacak yani. N eksi n sıfır faktöriyel çarpı n faktöriyel. Bakın burası bir olduğu için buradan bir gelecek. Yani bunun cevabı birmiş. Anlaştık mı? Bazen en baştaki formüller de unutulmamalı. Tam kısa yol diyoruz ama bunu unutmamanız lazım. Bazen kısa yol ezberleyemeyebilirsiniz ama bunu öğrenmeniz lazım. Anlaştık mı? N buradan otuz iki gelir. Önemli. İlk formülü unutmamamız. Güzel permütasyonu falan hatırlıyor muyuz diye yaptım bakın. M üç kere h demek. M, M eksi bir, M eksi iki. Bakın üç kere açtım. Ne yaptım? Gittim üç faktöriyele böldüm. üç çarpı iki çarpı bir diye açtım. Permütasyon neydi? M'i iki kere aç. Bakın M çarpı M eksi bir'di bu. Yani değil. Şurası M olacak. M eksi bir bölü iki. Bakın burada bir şey yapmadım. Şey, M'i iki kere aç demek bu zaten. Bakın gidenler M, M eksi bir, M eksi iki burada kaldı. Şu iki de şu gider bakın. Çapraz çarptım. M eksi iki eşittir üç çıktı. Buradan M değerimiz beş çıktı.
Tamam mı? Bence güzel bir dersti. Ben anlaşıldığını düşünüyorum. Yavaş, çok yavaş ilerledim fark ettiyseniz. Çok heyecan anlatmadım. Yavaş yavaş ilerledik. Güzel gittik. Her şeyi doldurduk. Kafanızda soru işareti kalmadı. Kaldıysa diğer videoda özelliklerini görüşeceğiz, konuşacağız. Bence güzel ilerliyoruz. Hadi bakalım. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.